Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün balya makinesini yapacağız. Yani şu boksör kırılmıştı. Onu kaynattık, yaptık. Şimdi şu şeyleri çıkaracağım bak. Bakın. Şu yamuk olan şeyleri. Onları çıkarıp düzelteceğim. Öyle. Öyle. Fena kırılmış. Kırılmıştı. Neyse işimize geçelim. Evet arkadaşlar, tam şu civata çıkmıyor. Tanesini çıkıp yapmıştık. İki tane kalmıştı. Şuna vura vura çıkartacağız. Sesim kısık, o yüzden kusura bakmayın. Neyse çıkaralım. Çıkaralım. Evet arkadaşlar, çıkardım. Şöyle yamukluğu görebilirsiniz. Şöyle. Somon da bu. Sesim biraz kısık, kusura bakmayın. Neyse şunu düzeltelim. Evet arkadaşlar, şöyle parlattım. Düzelttim iyi kötü. Değmeyecek şekilde. Şimdi takacağım. Uyarsa, yani değmezse tamam. Değerse sıkıntı. Arkadaşlar şimdi o şeyi düzeltemedim. Sonra düzelteceğim. Şimdi bu volant ayarlayacağız. Çok boşluk var. Aradaki boşluğa bakar mısınız? Tak tak vuruyor oyna. Şimdi bunu çıkaracağız. Evet arkadaşlar, <clears throat> zar zor söktüm. Lokma takımıyla. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Söktüm her şeyi. Parçaları alıp geldiğimde takarım. Size iyi seyirler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.